Looking up at the sky, searching for Allah Most High. He rejected the way of worshipping gods of clay.
Müslüman, Müslüman kendisini mutlaka uygulamalara, eylemlere, amellere sevk etmeli ki o zaman kendisinde bulunan manevi hastalıkları ne yapsın?
Prophet Ibrahim
Tedavi etsin, değil mi Cuma kardeşim? Manevi hastalıklarımız var. Hepimiz maddi hastalıklarımızın çözümünü buluyoruz. Manevi hastalıklarımızın çözümünü düşünmüyoruz. O halde kardeşim gafillerden olma. Ve titreyen bir kalbin olsun. Zikreden bir dilin olsun. İbadet eden bir bedenin olsun. Allah korkusunu taşıyan bir gözün olsun. Ağlasın Rabbul Alemin. Rabbinin korkusundan ağlayan o göze cehennemin azabını haram kılmaktadır.
searching for
Ağlayan bir gözün olsun. Titreyen bir kalbin olsun. Öyle bir bedenin olsun ki ibadet eden bir bedenin olsun. Öyle bir dilin olsun ki Rabbinin ayetini, Resulünün hadislerini zikretsin. Ellerin Rabbinin yolunda gitsin, ayakların Rabbinin yolunda gitsin. Tüm azan kulluk etsin. Bütün organların Rabbul Alemini birlesin. Emrine, hükmüne amade olsun, itaat etsin.
sky, searching for Allah Most High. He rejected the way of worshipping gods of clay. Prophet Ibrahim knew that Allah was near, and that the heart of a Muslim is sincere. Little food on our plate, mother said she, when I asked how can we share what's not enough, she said the heart of a Muslim
Gafillerden olma. Ve titreyen bir kalbin olsun. Zikreden bir dilin olsun.
said it's
İbadet eden bir bedenin olsun. Allah korkusunu taşıyan bir gözün olsun. Ağlasın Rabbul Alemin.
that some people around do what's better.
Rabbinin korkusundan ağlayan o göze cehennemin azabını haram kılmaktadır.
Father said to be a star that
Ağlayan bir gözün olsun. Titreyen bir kalbin olsun. Öyle bir bedenin olsun ki ibadet eden bir bedenin olsun. Öyle bir dilin olsun ki Rabbinin ayetini, Resulünün hadislerini zikretsin. Ellerin Rabbinin yolunda gitsin, ayakların Rabbinin yolunda gitsin. Tüm azan kulluk etsin. Bütün organların Rabbul Alemini birlesin. Emrine, hükmüne amade olsun, itaat etsin, secde etsin.
Under the heart
Ama nice insanların azaları, elleri, ayakları secdeden çok uzak. Allah'a asilikte, Rabbinin emir ve hükümlerinden uzakta.
stones on his man,
Ne garreke bi rabbikel kerim.
the muezzin knew
Kerim olan o Allah'tan, Rahim olan o Allah'tan seni alıkoyan ne?
the heart of a Muslim must be strong.
Seni aldatan ne? Ey kardeşim!
Allah Most High. He rejected the way of worshipping gods of clay. Prophet Ibrahim knew that Allah was near, and that the heart of a Muslim is sincere.